Ee, Metropol'ün Türkiye'nin nabzı Eylül iki bin yirmi bir araştırmasından partilerin oy desteği. Kararsızlar dağıtılmadan ve oransal dağıtıldıktan sonraki sonuçlar. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Metropol'ün <coughs> iki bin yirmi bir anketi. Ee, milletvekili seçimi olsa kime oy verirsiniz sorusu soruluyor arkadaşlar. Kararsızlar dağıtılmadan önce ve kararsızlar dağıtıldıktan sonra diye iki bölümümüz var. Kararsızlar dağıtılmadan önce AK Parti yüzde yirmi beş, C H P yüzde yirmi, İyi Parti yüzde on bir, H D P yüzde sekiz nokta yedi, M H P yedi nokta dokuz, Deva iki, Memleket bir nokta üç, diğer partiler iki nokta dört. En sinirlendiğimiz yere geliyoruz. Kararsızım. Yani nasıl ya? Bilmiyorum valla, tam sakinim. Valla bağırmayacağım. Kesinlikle hakaret etmeyeceğim. Oy ver de demeyeceğim. Gerçekten. Şunu soracağım. Bu kadar şey görüp, bu kadar şey yaşayıp hala nasıl? Cık, yok abi ben kararsızım diyor. Valla ben şaşırıyorum oğlum. Şaşırıyorum. İyi tamam kanka, kararsız ol. Abi ben sistemi değiştirmek için bir şey yapmayan insanların e, şeylerini de e, adı ne? Ağlamalarını diyeyim, hani bizim gibi ağlıyorlar onlar da çünkü şu problem, bu sıkıntı, bu şu kötü falan diye. Ciddiye alamıyorum. E tamam kötüyse değiştir abi, başkasını dene. O da mı kötü? Değiştir, başkasını dene. Mühür senin elinde, bas geç ya. Tekrar tekrar söylüyorum. Türkiye'de her şeyin içinde siyaset var. Siyasetin olmadığı hiçbir alan yok. Bir alan bile yok. Ve senin burada bir tane söz hakkın var. O da bastığın mühür. Bunu kullan. Adam yok. yüz on iki tane parti var. Nasıl yok? Adam amına koyayım, katalog gibi parti şeyi var. Seç birini ver işte ya. Sen işte abi seçime girmiyor. E desteklerse insanlar girecek. Can Nekrov kötülük karşısında susan dilsiz şeytandır. Aynı şey demiş. Şimdi kötülük karşısında susan derken burada tamam da kim? Kimi kastettin? Şimdi bittin. Onurcum. Kardeşim benim. Ee, Can Nekrov adı Twitch'ten yüz bit attı. Dilsiz şeytan diyor. Evet. Buna bir aha. Evet, buna bir dava. Teşekkürler. Klink.
Twitch vardı bir siyasetin olmadığı, onu da sen getirdin, sağ olasın. Sen öyle san kanka. Yani sen yoktu san. Twitch oğlum, Twitch izliyorsun. E, dolaylı, kesinlikle dolaylı, yüzde yüz. Ama yine müthiş alakası var. İnternetle izliyorsun, bilgisayarla izli bilgisayarla izliyorsun. İnelim istiyorsan bunu alabiliyor mu, alamıyor mu, neyi alabiliyorsun? Oyunu alamadığı için oyunları Twitch'ten izleyen adam var amına koyayım. Niye alamıyor sence oyunları? E yine siyasetle alakalı. <coughs> Ki ben dediğim gibi yani ee, insanların bu sürece dahil olmasını istediğim için bunu yapıyorum yani. Dahil olun abi, siyasetin içinde olun, bilin, tutun bir yerinden. Oy verin, konuşun, arkadaşlarınıza anlatın, tweet atın ama dikkatli atın. <laughs> Can Negro, bu ben dışı minnakları kastediyorum demiş. Kartel kötünün iyisi diyoruz yine veriyoruz <laughs> K W demiş. Yapma abi. Eyvallah. Gülüşe gel. Hastayım, gülemiyorum. Biliyorum çok yapmacık geliyor <laughs> diye gülüyorum ama genzim tıkalı, hastayım, gülemiyorum. O yüzden öyle abi, kusura bakmayın. Ee, günde üç kilo sümük yiyorum bu arada geniz akıntısından ötürü. Çok kötü bir bilgi ama böyle abi. Ee, başka okumadığım var mı burada? Hocam merhaba. Dördüncü evrede kanser olan kadın hala cezaevinde. Kadına yardım edemiyoruz. Bari sesini duyuralım. Euronews'in bir röportajı var, onu dinlemeni istiyorum. Teşekkürler demiş. Bakarız abi, eyvallah. Çok sağ ol desteğin için. Çıkmam lazım, çok zararlı. Neyden lan? Can Negro mukoza demiş. Evet ve geçmiyor. Konuşmama konuşmamı aşırı zorluyor. Neyse bizim şeylere bakıyorduk, anketlere. Niye geldik buraya? Ee, kararsızlar dağıtıldıktan sonraki oylar arkadaşlar. AK Parti yüzde otuz bir nokta yedi, C H P yüzde yirmi beş nokta sekiz, İYİ Parti yüzde on dört nokta üç, e, H D P yüzde on bir yüksek, M H P yüzde on yüksek, Deva iki nokta altı ortalama, Memleket Partisi bir nokta yedi. Memleket Partisi'ni ilk defa bu kadar yüksek görüyorum bu arada bir ankette. Diğer partiler üç arkadaşlar. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra. Şimdi ben e, anketlerdeki kararsızların dağıtılmış hali diye verilen anketlerde hep bir iki puanlık, hatta birkaç puanlık oynama olabileceğine eminim. Ki oluyor da bakarsanız. O yüzden aslında e, şey diye düşünmek daha mantıklı geliyor bana. Bu cevap vermeyenler ve kararsız olanlar kime daha yakın? Onun üzerinden aa o zaman bunlar atıyorum C H P'ye daha yakınsa burada C H P oyunu daha fazla arttıracak. Atıyorum İYİ Parti'ye yakınsa İYİ Parti, AK Parti'ye yakınsa kararsızlar, ki kararsızlar içinde AK Parti'ye yakın olanların çok düşük olduğu bir dönemdeyiz. Atıyorum o yükselecek gibi bakmak lazım. Yani Ee, şu an bile baksan, bak diyelim ki yani çok net bir muhalefetin zaferini görebiliyorsun. Yani AK Partililer bunu kabul etmek istemiyorlar ama kabul etmedikleri şey de e, gerçeklik. Hani bütün anketler böyle abi, anlayın artık. Sokakta milletin hali belli, röportajlarda belli, buralarda konuşuyor belli, sosyal medyada belli. Evet, C H P Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel Bey arıyor. Alo. İyiyim abi, sen nasılsın? Ne aradı abi, evet konuştuk. Çok sağ olsun. Yok abi eyvallah. Ee, onu daha ayarlayacağız da abi şöyle bir sıkıntı var. Benim e, adreste sıkıntı. Görüşmek üzere abi, öpüyorum, bay bay. Evet, C H P Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel aradı arkadaşlar şimdi de. Birazdan da İsmet İnönü arayacak. <laughs> İsmet Paşa birazdan arayacak. Ee, diyecek ki yanındayız, merak etme, bu süreçte seninle beraberiz. Ee, sağ olsun Onursal abi aradı. Hem hukuki destek için hem de yanındayız mesajı vermek için. Tekrardan ona da çok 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 teşekkür ederim. Yani çok mutlu ettiler. Kemal Bey de Onursal abi de beni çok mutlu ettiler. Sağ olsunlar. <coughs> Ee, Kartel iki bin yirmi üçte ben demiş. Hemen bakıyorum abi.
iki bin yirmi üçte var ya, getirecekler önüme böyle okulun sırası.
Kim bu ya?
Gireceğim böyle, al kimlik, puh, vereceğim kimliği, al diyecekler bu şeylerin o kağıtlarını verecekler.
Dürrük.
Elime de mührü alacağım, sıranın üzerine koyacağım. Getireceğim böyle adayımın üstüne böyle koyacağım. Artık kim olur adsa aday hiç umurumda değil böyle. Ya Allah bismillah koyacağım amına koyayım, sıra çat ortadan ikiye ayrılacak. Okulun içinde böyle pa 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 diye sesler yankılanacak. Akşam evime geleceğim, kahvemi alacağım, seçim sonuçlarını izleyeceğim.
<laughs> İnşallah kanka. İnşallah. Hadi bakalım. İyi bir niyet. <coughs> Ee, devam edelim biz ankete bakmaya. Çok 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 bölünüyor bu arada anket. Kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Ee, burada kesin olarak baktığımızda muhalefetin galibiyetini görebiliyoruz arkadaşlar. Kararsızlar tarafında da e, her seçim böyle olur bu arada. Kararsızlar seçim yaklaşınca düşmeye başlar. Yarı, belki yarıdan fazla erir yani. Çünkü seçim zamanı gelmiştir. Birilerine oy vermeleri gerekiyordur ve yarı yarıya erirler. Gerçekten anketlere baktığınızda buna yakın sonuçları görebilirsiniz.
Ben bu eriyen kararsızların da muhalefet tarafına kayacağını düşünüyorum. Çünkü bunlar zaten AK Parti, hani AK Parti'ye oy veren, abi ekonomi de kötüye gidiyor ne yapalım geçinemiyoruz falan kitle olduğunu düşünüyorum. Çok ciddi bir kısmın. Ee, dediğim gibi baktığında çok net bir şekilde muhalefetin galibiyetini görebiliyorsun. Hatta bazı anketlerde ee, şu an şeyler eşitlenmiş durumda. Millet İttifakı'yla Cumhur İttifakı eşitlenmiş. Hatta bazı anketlerde Millet İttifakı öne geçmiş durumda. Burada bir iki puanla Cumhur önde. Dediğim gibi anketten ankete de değişiyor. Şimdi yan tarafta da kararsız ve cevapsızlara mevcut partiler arasından birini tercih etmek zorunda kalsanız hangisini tercih edersiniz diye so- Aa bu sorulmuş. Ha bunu sormuşlar. Oha ve çoğu AK Parti mi demiş? Yanıldım, özür dilerim. Anketin yapıldığı kitle için yanıldım. Kusura bakmayın, benim hatam. Ee, yüzde yirmi altısı, kararsızların yüzde yirmi altısı AK Parti'ye daha yakınım demiş. yüzde yirmi biri C H P'ye daha yakınım demiş. yüzde on ikisi İyi Parti'ye daha yakınım demiş. yüzde dokuzu H D P'ye daha yakınım demiş. yüzde sekiz buçuğu M H P'ye daha yakınım demiş. iki nokta dört e bu, e bu bayağı oy. Yanlış mı okuyorum? Ha, çok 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 özür diliyorum. Aa, Allah'ım iyileşeyim artık. Ad- kararsızlara diyorlar ki tamam amına koyayım kararsızsın da kime daha yakınsın? Onu da söyle diyorlar ve ona göre sıralıyorlar. Şöyle oluyor. Ee, yüzde yirmi altı virgül altı AK Parti, yüzde yirmi bir virgül beş C H P, yüzde on iki virgül yedi İyi Parti, yüzde dokuz virgül bir H D P, yüzde sekiz buçuk M H P, e, iki virgül dört Deva, bir nokta dört Memleket, iki buçuk diğer parti şeklinde buraya şey yapılıyor. yüzde dört nokta biri hala kararsız kalmış ama vay amına koyayım, azme bak lan. Hayır ben hala, hayır ama kime daha yakınsın? Değilim lan, kararsızım, bırak beni falan olmuşlar muhtemelen. Burada var. yüzde dokuz nokta ikide bu kaç kişiyle yapılmış? Ee, bin altı yüz kişiyle yapılmış. Ha okey. Telefonda mı yapıldı peki? Evet, telefonda anket. Hmm. Ee, iki buçuk hata payı varmış. Artı eksi iki buçuk hata payı varmış arkadaşlar. Ondan da haberiniz olsun. Yani düzene denilecek dediğim gibi fazla bir şey yok. Bu ankiyle geçen ankiyle aynı diyebiliriz anketi. Bu ne abi? Bakayım ama.
Şu ankete bakar mısın? C H P A K P'yi yakaladı. Bakarız birazdan. Yanlış okumuyorum. Hayır oğlum, olduğu gibi okuduk işte. Allah Allah. Recep Tayyip Erdoğan sadece Türkiye'nin değil bu coğrafyanın ve insanlığın büyük devrimcisidir demiş Süleyman Soylu. <laughs> Yani adı bir şey diyemedim. Şimdi devam eden bir soruşturma olduğu için bir düşündüm önce lan. Bir şey desem yine yanlış anlaşılır mı diye gülerek geçiyorum. Teşekkür ederim. Yani yorum yapmaya gerek yok bence. Evet tamam öyledir. Katılıyorum. Kesinlikle. Kesinlikle devrim falan ya. Müthiş vallahi devrimler ya. Ee, kartel malum parti değilim. Yanlış anlaşılmasın olabilirim. Babam ona oy vereceğim dedi. Babama bıçak çektim demiş. Teşekkür ederim desteğin için abi. Eyvallah. Bu arada bugün dışarıdan gelip izleyenler olabilir ve bu söylediklerinizi ciddiye alabilirler. Eğer bana olan nefretinizle ne diyormuş bu pezevenk falan diye yayına geldiyseniz bunlar şaka. Yani eğleniyor insanlar. Ee, Dark Chevalier e, yüz bit göndermiş. Çok teşekkür ederim abi. Umuruk, evimizin önündeki gürültüye sebebiyet veren sabit satıcıyı on sekiz şikayette çözemeyen C H P'ye mi oy verelim? Yoksa ülkenin içine eden başka bir partiye mi? Yani şunu diyeceğim abi, bir tarafta işte o ülkenin içine eden parti dediğin yapıdaki olanları düşün. Yaşananları bir düşün. Yaşananları. Hani bu sorunun boyutunu bir kavra bence. Bir de yanına şey koy abi. İşte satıcının çıkardığı ses. Tabii ki o da çözülmeli. Eğer hukuki olmayan bir şey varsa ortada. Ama karşılaştırıldığında bence komik oluyor. Bilmiyorum. Ee, otuz yaşındayım. Komşularımı neden oy vermemesi gerektiği konusunda örgütleyeceğim. Covid karantinam bittiğinde demiş. Okey abi. Yani tamam verme. Örgütleyin, vermeyin. Bu şekilde devam edelim. Soru sonucu bu çünkü. iki bin yirmi üçte ben ha onu onu baktık, onu okuduk. Rhino demiş ki seksen beş milyonluk ülkeyi... Hayır demeyin öyle şeyler, demeyin. Dava açıyorlar. Geçtim. Kendinizi düşünün oğlum.